Ondan sonra Şehzade'de bir dalır edine Sarayı'na gideriz. Biraz orada geçirelim. Ne sure güzel olur. Çok isterim. Bu arada bir Maşa Sultan Mısır'a dönmek istedi. Ben de üzerine varmadım. Belli ki kıyamadı sevcine. Bu gittiğine göre... ...bundan böyle haremi sen idare edeceksin. Abi. Beni çok mutlu etti. Bu büyük bir onur. Sene de geçebilirsin. Kösem Sultanımız teşrif etmek üzereler. Nizama sokun herkesi. Hadi bakalım geç şöyle geçin nizam bozmayın geçin geçin geçin. Dikkat ede sade hatun. Evet. Baba beni bekliyorum burada. Nereden peteklendim be? Durun ben ne kadar batırsınız hatunlar. Telaş etmeyin. Kösem Sultanımız hepinizin derdiyle alakadar olacak. Bunca yıldır kimi bir çare bıraktı da birbirinizi yiyorsunuz? Nizamı bozmayın. Destur! Kösem Sultan Hazretleri! Allah razı olsun. Amin. Allah, Bu Allah razı olsun. Allah olsun. sultanım. olsun. Kızım gelinlik çağına geldi sultanım. Ona çeyiz düzeceğiz. Lakin ne elde var ne avuçta. Ne yapacağımı bilemedim. Kösem sultana git. O herkesin derdine derman bulur dediler. Meleki, ne lazımsa yapılsın. Allah razı olsun sultanım. Allah ne muradınız varsa versin. Beyim sultanım. Borçlarımız yüzünden mapusa düştü. Evimin direği gitti. Üç çocuk bir de ben nahşer kaldık. Senin adın ne? Rabia. Üzülme Rabia. Üzülme güzel kızım. Baban yakında çıkacak. Allah razı olsun sultanım. Allah sizi başımızdan eksik etmesin sultanım. Tuttuğunuzu altın etsin. Sultanım, arabanız hazır. Saraya dönebiliriz. Ahalinin arzallerini toplayın. Hepsini okuyacağım. Sultanım, emriniz üzere has sofralar kuruldu. Şehzadelerimiz ve sultanlarımız da geldiler. Elinizi öpüp hayır duanızı almak isterler. Gelsinler. Mehmet'im, aslanım, ilk göz ağrım. Ramazan-ı Şerif'iniz mübarek olsun validem. Sağ ol, senin de. Validem. Uğradım, cengaver şehzadem. Bayramınız mübarek olsun. Ne oldu kaşına? Yine kavga mı ettin? Yok, kavga etmedim. Talimdeyken oldu. Beyazıt'la talimde olmuş validem. Hayırlı bayramlar. Sana da güzel Ayşe. Fatma, Geverhan gelin. Kasım, yavru aslanım, gel. Eycan meleki, ikizlerimi de getir. İbrahim'im. Atikem. Rabbim esirgesin sizleri. Maşallah. Bayram günü dua ediyorum sultanım. Yüzleri gibi bahtları da güzel olur inşallah. Amin Eda. Amin. Osman'ım nerede acaba? Allah bilir nereye kayboldu yine. Validem. Bayram sabahı neredesin Osman? Lalam Ömer Efendi ile birlikteydim. Vaktim farkına varmamışım. Özür dilerim. Sizi üzmedim inşallah. Sen beni hiç üzer misin aslanım? Lezzet yok. Neden gelmedi? Neden gelsin? O bizim kardeşimiz değil ki. O ne biçim laf öyle? Bir daha işitmeyeceğim. Sizin valideleriniz bir olmayabilir. Lakin kardeşsiniz. Aynı kanı taşıyorsunuz. Validemiz haklı Murat. Osman da başka valide. Rahmetli Mahfuriyüze Sultan'ı. Ama bizden aynı gayesi yok. Emir verdim Osman'ım. Bayezid de gelecek. Hadi bakalım geçin yerlerinize. Bayezid'in bayrak olsun Kösem Sultan'ım. Senin de bayezid. Sultanım, hayırlı bayramlar. Sana da gül bağır. Bir müddet Davut Paşa da hava çıkacağım. Şehzadelerim Osman ve Mehmet de benimle gelecekler. Sonrasında da askeri alayla döneceğiz. Ki tüm can görsün benim cengaver şehzadelerimi. Aylardır bugünü bekliyordum. Ben de öyle. Ne zamandır vuracağım ceylanlar rüyalarıma girmeye başlamıştı. Ben de hava çıkacağım. Muradım <laughs> benim cengaver şehzadem. Senin daha vaktin var. Av deyince şehzadelerinizin her biri ayrı heyecanlanıyor hünkârım. Sizin için ne büyük bir saadet. Evlatlarım dünyadaki tüm hazinelerden daha kıymetli Zülfikar Paşa. Darısı başınıza sultanım. İnşallah. Paşama nice evlatlar vermek isterim. kutlu günde kardeşimin sırça köşten çıkmasına müsaade ederek bizi bahtiyar ettiniz. Keşke bu esaret ilelebet son bulsa. Kardeşim hep yanımızda olsun. Sultanım. İskender. Yarın sarayıma bekliyorum seni. Konuşacaklarım var. Hayırlar olsun inşallah sultanım. Nedir mesele? Epeydir böyle kalabalık sofralar kurulmamıştı. İyi oldu. Siz ne konuşuyordunuz? Hiç. Talihsiz Şehzade Mustafa'yı sual ettim. Ne dersiniz validem? Hünkârımız vicdanın sesini dinler de çıkarır mı Mustafa'yı? Onu bütün kalbimle istiyorum güzel kızım. Lakin her seferinde ümit etmekten ve hayal kırıklığına uğramaktan yoruldum. Biraz dolaşalım. Sohbet edelim istedim Mustafa. Korkuyor musun benden Mustafa? Burada kalalım hünkârım. Bu adam kim Mehmet abi? Ağ mı paşa mı acaba? kıyafetleri güzel baksana. Paşa demek ki. Değil mi Osman abi? Ne paşası Bayezid? Murat? O bizim amcamız. Şehzade Mustafa. Ayşe. Ne güzel bir sultan oldun sen böyle. Maşallah. Çok sağ olun sultanım. Bahtı güzel olur inşallah. İnşallah. <laughs> Zevcinizle pek yakıştınız. Allah saadetinizi daim etsin. Amin. Amin. İyi ki Hasan Paşa bu günleri görmedi. Saadet'i başka birinde bulduğunuzu görse yıkılırdı. Takdir ilahi. Şaibeli bir ölüm olduğunu düşünenler var. İstemeye istemeye Mısır'a döndünüz. Hemen ardından ölüm haberi geldi. Hiç vakit kaybetmeden payitahta dönüp nikahlandınız. Yıllar öncenin meselesi bunlar. Eski defterleri kurcalamanın ne manası var? Belki işitmişsindir Mustafa. Bir cami külliyesi inşa ettirdim. Yakında ibadete açılacak. Belki birlikte namaz kılarız. Ben gelemem. Yasak çıkamam ben. Sakın içmeyin. Ne malum içinde zehir olmadı? Bu dua ediyoruz. Artık taşın altına elimizi koyma vakti gelmedi mi sizce de? Ne diyorsun sen Deli Ruhal? Kardeşimi çıkartmak için bir şeyler yapmamız lazım diyorum. Aklımda bir şeyler var. Lakin bugünden yarına bir şey bekleme. Sabırlı olacağız. Eksin gediğin yok inşallah Mustafa. Varsa söylemen kafi. Sağ olun hünkârım. Her şeyim tas tamam. Çok şükür. Allah sizden razı olsun. Neden içinizden geçenleri söylemiyorsunuz şehzadem? Ha? Ondan nefret ettiğinizi. Onu öldürmek istediğinizi. İstemiyorum. Ben anlamadım. Ne istemiyorsun Mustafa? Hiç. Hiçbir şey istemiyorum. Hünkârım ben müsaadenizle köşke döneceğim. Hayır kalın. Buradaki her şey size ait. Bu sofra, bu saray. Gördüğünüz her şey sizin aslında. Abiniz elinizden çaldı. Bağışlayın hünkârım. Kardeşim emriniz üzere yıllardır dört duvar arasında. Haliyle kalabalığı yadırgıyor. Alışması vakit alacak.